Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle piknik alanındayız ve zıpla bindim ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Acayip hızlı kayıyor kaydırak. Hadi biz size bir daha göstereyim.
Hepiniz aynı anda çıkmayın oraya. Yarınız aşağı inin, sırayla kayın, gel.
Arkadaşlar şimdi öbürüne gidiyoruz.
Çocuklar yukarıda beklemeyin. Çocuklar! Beni duyuyor musunuz? Bekle diyorum size, bekle. Yukarıdakiler kaysın. Çıkma çıkma, gel. Aşağı gelin aşağı.
Baba bak. İp var, koşuyorsun. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar hava kaçırıyor. Yere çakıyorum hep. Kaydıraktan kaybediyorum. Çok komik. Öbürü çok güzeldi.
Bu piknik alanını beğendin mi Derin?
Çok beğendim.
Derin şunlar ne?
Arkadaşlar kayılmıyor. O kadar küçük ki.
Derin şu dinozora binsene.
Ha,
Dinozor sana dayanamadı.
Aa.
Hadi iyi eğlenceler sana Derincim.
<laughs> Çok iyi. 1, 2, 3, çek! Bravo. Şu anda yarışmada büyük bir mücadele görüyorum. Sucuklu yumurta, pastırmalı yumurtaya karşı acaba yarışmayı kazanabilecek mi? Pastırmalı yumurta çekiyor. Pastırmalı yumurta daha güçlü, çekin. Çekin. Yarışmanın şampiyonu pastırmalı yumurta mı yoksa sucuklu yumurta mı? Evet. Evet. Ayağa kalkıyoruz, o şekilde yatmak yok. O, uyanık seni.
Evet arkadaşlar, eğlencem devam ediyor. Şimdi bu ilginç şeye geldik. Hadi başlayalım. Çok değişik. Evet arkadaşlar, bugünlük eğlencenin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.